Bir zamanlar Emir adında bir çocuk yaşarmış uzak bir köyde. Her gece yıldızların altında uyanmayı hayal eder, onların sonsuz gökyüzünden fısıldadığı masalları dinlermiş. Bir akşam gözleri yorgunlukla kapandığında hayallerinin ötesine bir yolculuk başlamış. Emir gözlerini araladığında kendini sislerle sarılı, esrarlı bir ormanda bulmuş. Ay, gümüş rengi bir ışık saçarak ormanın derinliklerine mistik bir ışıltı katmış. Ağaçların gölgeleri zamanın ötesinden gelen hikayeler fısıldar gibi hissettirmiş ona. Ormanın kalbine doğru attığı her adımda minik dostlar yavaş yavaş ortaya çıkmış. Cıvıl cıvıl bir sincap dalga dalga ilerleyip bir an için gözden kaybolmuş. Emir merakla peşinden gitmiş ancak sincap gözden kaybolmuş. Daha derinlere indikçe ormanın sakinleriyle karşılaşmış. Bilge bir baykuş ona yüksekten göz kırparken zarif bir geyik suya doğru sessizce yürüyüp gitmiş. Oynaşan tavşanlar çalıların arasında kaybolmuşlar. Sonunda bir gölün kenarına varmış Emir. Göl, ay ışığında parıldayan berrak bir ayna gibiymiş. Bir karaca suya hayran hayran bakarken Emir'le göz göze gelmiş. Bu an ormanın ruhunu hissetmesine yol açmış gölün sessizliği içinde. Ancak her masal gibi bu serüvende son bulmuş. Emir yavaşça gözlerini açtığında kendini odasında sıcak yatağında bulmuş. Pencereden süzülen ay ışığı odasını hafifçe aydınlatırken Emir bir an durup düşünmüş. Bu yaşadıkları bir rüya mıydı yoksa gerçek mi? Ay ışığı sanki bir sır taşıyormuş gibi parıldarken Emir tekrar gözlerini kapatmış. Belki de bu gizem bir sonraki rüyasında çözülecekmiş.